Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Lili. Bugün sizlerle birlikte bu videoda ev için alışveriş yapacağız. Gördüğünüz gibi böyle 4, 5, 6 pardon <laughs> 6 kişiden oluşan bir ailemiz var. Ve arkadaşlar bu video falan böyle çektiğim videoların hepsi TocaLifeHatice kanalına yayınlanacak. Çünkü daha kanalım yok. Her neyse kendimizden bahsedelim size. Ben Lili'yim. Ben Lili'yim ne lan? Ben Lili arkadaşlar. Yanımdaki eşim Chris. Burada kızım var arkadaşlar. İsmi Jenny. Neden ismi bulamadım? Burada da oğlum var. Adı Jack. İkisinin ismi çok uyumlu olsun diye yaptım. Neyse aynı yaştalar da zaten. Ve ellerinde gördüğünüz gibi iki tane köpeğimiz var. Arkadaşlar şu köpeğin ismini Lucy koydum. Bir dakika. Jenny'nin kucağındaki köpeğin ismini Lucy koydum. Ama Jack'in kucağındaki köpeğin ismi hala bulamadım. Bunun için sizden yardım istiyorum. Siz yorumlarda isim bulamazsanız ben kendim bir şey bulurum artık hatırlarsam. Neyse arkadaşlar çok uzatmadan videoya geçelim. Zaten gördüğünüz gibi böyle 6 kişiden oluşan bir aileyiz ve çekeceğimiz videoların hepsi TocaLifeHatice kanalına yayınlanacak. Her neyse o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar alışverişe başladık. Lan oğlum şunu şuraya koysana. Ne oluyor ya orada? Tamam patron yapıyorum ya. Aferin aferin çalış. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar hoş geldiniz. Anne bu nasıl bir adam lan? Yaştık lan bu. Lan bizi kucaklama. Anne bu yaştık. Aa, bu ne lan? Hanımefendi bu kostüm kostüm. Lan kafa yok lan bunda. Her neyse her şeye geçiyoruz. Ya patron sen şunları al. Geç içeri hanımefendi ben size ilgileneceğim. Hiç merak etmeyin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ek alışveriş yapacaktık da ondan dolayı geldik. Tabii ihtiyacınız olan şeyleri alın. Yardım olursa beni çağırırsınız. Tamamdır. Teşekkürler. İyi günler. Evet arkadaşlar o zaman biz şu arkamızda gördüğümüz şeylerden başlayalım. Kızım Lucy'yi kucağına al. Tamam anne. Evet arkadaşlar o zaman şu yerden başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada yastıklar var ama bizim eve hiçbiri olmaz. Ha bu arada ev turu çekecektim ama dedim ki ilk başta evin ihtiyaçlarını alalım sonra ev turunu çekeriz dedim. Onun için şu an ek alışveriş videosunu çekiyorum. Her neyse. Gördüğünüz gibi şurada yastıklar var ama çok kapalı, bizim ev böyle aşırı renkli bir ev olduğu için bunlar hiç uymaz. Şöyle tatlı sandalyeler var aslında. Çocuklar bunu ister misiniz siz? Evet anne bizim oyuncak odasında çok güzel olur değil mi Jack? Evet evet çok güzel olur. Tamam o zaman alalım bundan iki tane. Seçin bakalım.
Ben kalpli alacağım anne. Bak taşıyorum, çok da kaşlıyım ya. Evet kızım çok kaslısın. Neyse oğlum sen hangisini istersin? Ben mavi yıldızlı. Ay bu değil, mavi yıldızlıyı alacağım. Mavi yıldızlı. Evet tam sizin renklere uygun şeyleri seçtiniz gerçekten. Tam bunları verin bakayım. Kız sen şunları tut bir zahmet, ben mi tutayım ya? Neyse şimdi bunları acaba bir kutuya koysak mı yoksa bir sepet mi istesek ya? Bence paket yaptıralım. Tam paket yaptıralım. Bakar mısınız? Buyurun. Şunları paket yapar mısınız? Tabii şöyle alayım ben. Paket yapıyorum. Kasanın önünde bekletiyorum. Kasanın önünde bekletiyorum. Tamamdır. İyi alışverişler. Ne kadar ses konuşuyor lan adam. Her neyse arkadaşlar devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlı çiçekler var. Sen şunları tut Chris. Şöyle gördüğünüz gibi çok tatlı bir fanus mu desem bir çiçek var işte. Şunu da tut Chris bakayım. Onu da alıyoruz bu arada. Şu arkada gördüğüm bu çok tatlı ama çok da tatsız yani. Bu çok aşırı şey var yani, aşırı çıkmış bir yerlerden bir şey. Devam edelim. O zaman buraya geçiyoruz. Yo. Nasıl yok kızım ya? Sen Lucy kucağına al. Ne oldu? Hani bir çekilin oradan, bir çekilin. Gel çekeyim. Geldim. Çekilin. Çocuk tam kızım iteleme. Ya çekilin anne bir. Tam çekildik kızım. Bakın şurada Lucy ile işim şiş köpek ve Lucy in bakayım aşağı. Gördünüz mü? Anne bir çekilin tam kenara ya. 2 saat diyorum bir şey duymuşsunuz. Tamam. Evet gördüğünüz gibi biz bundan alacağız. Kaç tane alacaksınız? 10 tane. Kızım içinde var yok 9 tane vardı. Nasıl alıyorsunuz? Anne biz 10 tane alacağız. Kızım o kadar yoktur. Bir tane alın, 2 tane alın yeter. Tamam. 4. Hayır 2. 5. Kızım odanız zaten çok dolu. Tamam 2 olsun değil mi? 2 tane ona 2 tane bana. Tamam öyle olsun hadi. Hadi çocuklar hızlı olun biraz bakın. Çok uzun sürecek yoksa. Evet babanız haklı hadi. Tamam 2 2 alalım o zaman. Açılalım. Bu senin. Hayır bu senin. Hadi ama. Tamam tamam bu benim olsun o zaman. Ben de merak ettim. Açayım mı? Aç. <gasps> Ya o benim olsun mu? Yani benim olsun mu? Aa, hayır ya bu benim. Ya. Çok tatlı, ben onu oyuncaklarımla birleştireceğim. Tamam o zaman birlikte oynayız. Aa, tamam doğru birlikte oynayız. Tamam ikincisi de benim için olsun. Bu da benim için. Tamam. <gasps> Tam benlik gerçekten. Evet gerçekten kızım tam senlik bir şey çıktı sana da. Evet anne. Tamam bir tane daha alın bakalım. İki tane halledeceğiz bitecek. Evet Jack şişe sende. Tamam şöyle bende. Bu da benim için.
<gasps> Tam benlik bu da gerçekten çok havalı. Tam benim gibi, ben de çok havalıyım da ondan dolayı tam da benim gibi. Tamam neyse boş yapma Jackie, ben de siyah. Tamam mı Cenal hadi. Evet bu da benim. Hadi bakalım. Aa. Aa, bu hiç benlik değil ki. Ben bunu kabul etmiyorum. Tamam o da benim olsun. Tamam o zaman ne yapayım biliyor musun? Bu senin olsun, bu benim olsun. Tamam tamam. Tamam çocuklar aldınız mı artık? Aldık anne. Bak bunlar bizim. Tamam bekleyin ben abiyi çağırayım. Bakar mısınız? Buyurun Lili Hanım. Şu çocukların elindekine paketler misiniz? Tabii hemen. Çocuklar verin onda. Şu Kristo çiçeği de var. Tam bunlar paket olacak. Tamamdır hemen paketleyip geliyorum. Evet arkadaşlar her neyse burayı da hemen geçelim. Gelin çocuklar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada çocuklar köpekleri alsanız o kadar getireceğiz dediniz. Hadi getirin kucağınıza alın. Tamam anne. Gel bakalım. Lucy sen de bana gel. Tamam gelin kızım bakayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi burada böyle yastık bölümü falan var. Buradan yastık falan alacağız. Evet çocuklar inebilirsiniz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan yastık seçeceğiz. Çocuklar bu arada siz de seçin isterseniz. Oyun odanızda hiç yastık yok çünkü. Evet anne hatta ben şurada bir tane çilekli gördüm. O çok güzel. Evet çocuklar bir de ben sizin odanıza uygun bir logo gördüm. İsterseniz onu da alırız. Hangisi anne? Dur şimdi göstereyim. Gördüğünüz gibi çocuklar gelin bakın burada 4 tane var. Bir de şurada meyveliler var. Hangisini istersiniz? Anne ben bunları istemiyorum. O zaman ben bunu sizin odanıza alıyorum. Çünkü gerçekten bu sizin odanızla aynı. Bunu yatağa koyarım ben. Tamam anne. Oğlum sen bir şey istiyor musun? Müşün. Oğlum sen bir şey istiyor musun? İstiyorum. Hangisini? Şunu istiyorum anne ben. Bak bunu istiyorum. Emin misin oğlum? Ya da ben bunu istemiyorum. Ben bunu istiyorum. Hangisini oğlum? Şu bu. Ay yine aynısını aldım. Ben bunu istiyorum. Evet tamam. Ben de bir an şaşırdım dedim. Onu sen nasıl alıyorsun? Tamam bunu da alıyoruz. Kızım sen de kendine bir tane seç. Tamam seçeyim hemen. Bu da tatlı. Bu da tatlı. Hangisini alsam? Bence kızım çilekli daha çok yakışır sana. Değil mi anne ya? Çilekli, ben çilekli alıyorum. Tamam. Evet çocuklar siz tekrar bunları kucaklayın bakayım. Evet. Bakar mısınız? Buyurun hanımefendi. Şunları paketler misiniz? Tabii ki de hemen paketliyorum. Hanımefendi isterseniz size böyle bir sepet vereyim. Çünkü ikide bir size çağırmazsınız. Tabii tabii biz neden bunu istemedik ya başta. Tamamdır. İyi alışverişler, iyi alışverişler.
Evet arkadaşlar, alışveriş sepetimiz de geldi. Şöyle öbür elime alayım aynen. Tamam çocuk, artık buraya koyarız. Anne biz de buraya giyelim mi? Çocuklar siz nasıl alışveriş sepetine gireceksiniz? Anne giyeriz işte, duy atlayalım. Çocuklar saçmalamayın. Anne ya. Çocuklar giremezsiniz. Köpüşler giyiyor o zaman. Bak köpüşler giyiyor. Ama köpüşleri de iyi olmaz. Siz taşıyın işte, o kadar istediniz. Tamam ya. Chris senin elin boş mu? Hayır değil. Tamam o zaman sen ver bana onu. Al çocukları sen taşı. Anne biz taşımayacağız. Biz çocuk muyuz ya? Çocuklar 3 yaşındasınız. Anne biz 4 yaşındayız. Daha girmediniz. Üf, tamam ya. Her neyse arkadaşlar, devam edelim biz alışverişimize. Gördüğünüz gibi şu yukarıda böyle vazolar var arkadaşlar. Ben vazo almayacağım. Zaten ev gerektiği kadar dolu. Şunu alacağım ama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ay dur. Şunu alıyorum. Bir de şöyle bir şey alıyorum arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi çiçek stilleri var. Bunlardan hangisini alsak? Ay dur. Sen şunu tut. Bakalım arkadaşlar. Şunlardan şunu alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Ve de bunu alalım. Başka bir şey almayalım. Sömürseydin Lili. Bak. Abartma be. Tamam bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar, yukarıdaki tablolardan da seçim yapacağım. Şimdi şu kalsın, bunu alıyorum. Yine başladı bu tablolar. Çocuk abartmayın, bir tane aldım. Abartma anne. Tamam neyse devam <laughs> edelim. Ha bu arada arkadaşlar biz kendi odamız için yastık almadık. Zaten bizim odamız gerektiği kadar boş. Baba ya niye ki bu kucağına alıyorsun, beni almıyorsun? Kızım o kucağıma atladı, seni de alayım. Ay baba beni o kadar şey mi köpüş bile aldım beni almadın ya. Ay baba beni o kadar şey mi köpüş bile aldım beni almadın ya. Ben köpüş kimse beni almasın gerek yok, ben kendi başıma kalayım. Arkadaşlar bizim odamız geçerin alan yeteri kadar boş. Ondan dolayı buradan yastık alacağım. Bu arada bildiğiniz üzere benim Hatice diye bir kardeşim daha var. Onun için şunu mu alsam yoksa o kendisi gelip mi alsa? Neyse alayım ben ya. Bir iyi olayım, iyi kardeş olayım ilk defa. Neyse şunu şöyle alalım. Tamam bir de şurada arkadaşlar bizim için beyaz ve siyah yastık alacağım. Şu yastık ve bu yastık idare eder bence şu alttaki. İyi mi bunlar Chris? Bence siyahlık çok var. Bence en üstteki beyaz en iyisiydi. Değil mi ya? O da benim bir an gözüme girdi. Tamam bunu alalım biz kendimiz içinden. Aynen bunu koyalım. Tamam bir de şurada bir tane daha mı alsak Chris? Bak gördüğün gibi şöyle bir şey. Evet aslında o da güzel. Tamam bunu da alalım. Yastık yeter yani. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa bizim çiçeklerimiz buraya girmiş. Şunları da alayım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu önde kutular var. Biz bunlardan tabii ki de alacağız. Evet özellikle ben alacağım. Size ne oldu çocuklar? Biz de alacağız anne. Tamam alın seçin bakalım. Evet seçiyoruz. Şimdi şöyle ki arkadaşlar. Biz buradan ben ya bir tane köpekli vardı. Ben internette görmüştüm. Bir çağırsın anne adamı.
Kızım boşuna çağırmayalım. Ben çağırayım o zaman. Bakar mısınız? Buyurun. Ben bir tane daha görmüştüm internette köpüşlü. O nerede? Askıda hemen getiriyorum. Şundan mı istemiştiniz Jenny Hanım? Evet bundan istedim Jenny Hanım. <laughs> Anne ben bunu alacağım. Kızım onu mu alacaksın? Ya da hayır ya, bu da daha güzelliği var. Anne hocam ben bunu alacağım. Oğlum tamam, bence de oğlum al onu, sen istiyorsan al. Evet bence de onu sen al. Ben buradan baykuşluyu alacağım. Tamam kızım sen de onu al. Evet yeter buradaki. Şurada aksesuarlar var. Almak ister misiniz çocuklar? Bakalım ilk önce. Bence ben bundan alacağım kardeşim. Bak bundan. Şöyle şundan alacağım. Tamam. Ben de bunu alacağım. Aa nereye gitti lan? Evet ben bunu alacağım. Anne biz iki tane aksesuar aldık. Bak bunlar. Tamam çocuklar koyun sepete. Anne sepet bizim ağzımıza giydi ya. Tamam çocuklar yapacak bir şey yok. Çok küçük geldi kamera, ben ne yapayım? Tamam siz inin bakayım aşağı, kenara geçin, biz de seçelim babanızdan. Chris gel yanıma çabuk. Geldim karıcığım. Ay Chris dur. <laughs> Çarpıldık. Chris hangisini alalım? Bence şu vazodan alalım. Aa evet, şemsiyeyi koymak için bir yer lazımdı. Şunu da alalım. Bence de bunu da alalım. Bir de bir tane gül alalım. Süs olsun. Tamam çocuklar, şu dağı da sizin için alıyorum. Aynen çok tatlı zaten. Tamam aldım. Şu yukarıda aa ne kadar tatlıymış. <gasps> Anne ben onu istiyorum. Bak böyle ışık saçan pembeş de var. Benle Jackie alın. Tamam alalım o zaman kızım. Onları da sepete koy. Yahu Jackie artık evde size, senle böyle ışıklandırma konuşar ve Evet veyiş. Tamam kızım onun ışığını kapat, almadık daha. Tamam. Al babacığım bunları koyayım sepete ben de. Evet arkadaşlar geçmeden size bir şey daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane tatlış saat var. Bunu da alıyorum ben. Olur hemen geçelim anne. Ben sıkıldım burada. Tamam geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu yukarıda bir kutu gördüm. Kız sen şunu tut bakayım. Şöyle tatlış bir oyuncak var. Çocuklar bunu istediği için alıyorum. Bunu almayacağım çocuklar. Bu size alakadar eder bir şey değil. Şöyle bir de squishy gibi bir şey varmış. Jenny istedi bunu. Evet ben istedim. Tamam bir de Jenny için de bunu alıyorum. Başka ay Jenny şaka. Başka bir şey almıyoruz arkadaşlar. Buraları da geçelim. Uy maşallah bunların hepsi bizim mi bu kutuların? Evet hanımefendi bunların hepsi sizin. Tamam teşekkürler. Anne. Ne oldu Jenny? Anne benle Jackie susadık. Susadın mı Jackie? Evet susadım. Sen de mi susadın Jenny? Evet anne bir kere söyledim ya. Tam o zaman su alalım çocuklar işte. Bakın şu arkada su var.
Evet arkadaşlar tekrardan buraya ay düştüm. Buraya geldik tekrardan. Gördüğünüz gibi şu arkamda tabaklar var. Tabii ki de ondan alacağım çünkü çok şekerler. Çocuklar siz bir iki dakika arkada durun. Şöyle beyaz ve mavi kesin alıyorum zaten. Bir de şu pembesi de güzelmiş. Bunu da aldım. Bir de arkadaşlar şurada tatlış desenler var şöyle. Bir de burada sadeler var. Şu üçünü de alayım. Bu kalsın ama. Tamam bunu da aldık. Şu yukarıda da bir şeyler var arkadaşlar. Bu domuzluyu da alsam yok ya, bu çok iyi değil. Şurada iki tane tatlış mum var arkadaşlar. Onları da alıyorum. Başka ne var? Başka hiçbir şey yok galiba. Şu ne bakayım hemen. Yok bunu almayacağım. Tam başka bir şey kalmadı galiba arkadaşlar. O zaman burayı da geçelim. <gasps> Anne mum alacağız. Baba mum alacağız mum. Tamam kızım gel al. Şu karpuzluyu alacağım. Ya çıkar mısın? Ben karpuzluyu alacağım. Ya sen kimsin be? Yelloş. Ben arıyorum karpuzluyu. Yelloş mu? Sen ben yelloş mu dedin? Evet yelloş dedim. Var mı bir diyeceğin? Kızım bak, bak defol git ananas kafa. Tipe bak ya. Sen bana ananas kafa mı dedin? Evet sen dedim. Ya sen kim oluyorsun? Ciniyim ben. Sen kimsin? Ananas kafa. Çocuklar kavga etmeyin. Anne bir dakika dur anne. Bu karpuzu ben alıyorum. Ve sepetime koyuyorum. Yok. Baba karpuzu benim olmalı. Bak kızım. Çocuk çabuk ver bana onu. Lan. Oğlum sen hayırdır lan? Sen kimsin benim kızıma kızabiliyorsun? Aa, ortalık karıştı lan. Sen kimsin benim kızıma kızıyorsun ya? Sen kimsin? Bak o karpuzu versin benim kızım ağlayamaz tamam mı? Benim kızım da hiç sinirlenemez. Sizin yüzünüzden sinirlendi. Kızım koy onu sepete. Tamam baba koyuyorum. Ezik kış. Baba bir de bana ezik diyor. Sen benim kızıma ezik diyemezsin. Lan çekil geriye lan. Sen kimsin benim kızıma bulaşıyorsun? Defol lan. Yok. Beyefendi gerçekten küçücük kıza ne diyorsunuz ya? Gider misiniz? Vallahi benim burada teyzem olsa var ya. Küçük kız. Küçük müçük demez. Hadi dedim şimdi. Yani anladın mı? Şimdi böyle ağız bunu döverdi. Hele özellikle şu babanı. Kimmiş bir otçu beni dövüyor? Kardeşim. Benim teyzem. Ha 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 gerçekten çok güldürdün beni. Bu hiç güleceğim yoktu yani. Ama senin teyzen bile bana hiçbir şey yapamaz küçük ufaklık. Öyle mi? Teyze! Bir şey yapamaz mıyım?
Teyzeciğim hoş geldin. Bak bu adam sana bir şey yapamaz şimdi. Oğlum sen kaşındın lan. Kakao. Kakao in kucağımdan. Ha? Kakao. Hanımefendi nefes alışverişini düzeltin. Sen şimdi sen kimsin benim yeğenimi kızdırıyorsun lan? Kızım tam sonra alırım ben sana kızım. Bak şimdi bu delilere bulaşmayalım. Lan sen kimsin bana deliyorsun oğlum? Çok. Göklerde kartal. Göklerde kartal. Lan! Baba? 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 Evet güzel yeğenciklerim, benim burada görevim bittiğine göre ben gidebilirim. Evet görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz teyzeciğim, çok teşekkürler. Rica ederim yeğencim, görüşürüz. Vallahi alışverişe mi geldik? Lan! Kakao da kaldı bende. Lan kakaomu geri verin. Gel kakaocuğum, gel anneciğim. Hadi biz gidiyoruz. Bay bay. Vallahi benim kardeşim psikopat. Psikopat değil mi? Benim teyzem ya geldi beni kurtardı. Kadın beni hissetmiş. Baba sen de beni gidip kucaklamazmışsın. Tamam kızım. Ya baba yeter. Şimdi arkadaşlar ben tekrardan buradan ineceğim. Çünkü o kız benim şey... Baba. Kızım sen ayağa kalkma be öf. Arkadaşlar ben armutluyu sen almak ister misin Jack? Evet ben armutlu alacağım. Anne bizim şuyumuzu tutar mısın? Tutayım kızım. Armutluyu ben alacağım. Portakallıyı da ben alacağım. Üzümlüyü de... Lan yeter be, bana ne kaydı? Tamam koyuşum ya. Üzümlü benim. Hatta elmalı benim. Elmalı benim. Kızım ben de üzümlüyü alayım o zaman. Tamam anne. Maşallah sömürdük. Evet. Birazcık daha... Neyse ben taşırım ya Chris. Sen taşıyacak mısın sepet, neyse. Sen elini sürmezsin şimdi. Ne alaka ya, ver taşıyayım. Yok istemiyorum. Ver ver taşıyayım be. Hayır. <laughs> Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada fener falan var. Çarptırma bize. Gel çocuklar. Gel çocuklar. Gelin çocuklar sizden. Geldik anne. Şöyle çocuklar şimdi ben buradan seçeceğim. Ben şu mumu seçiyorum arkadaşlar. Bunu da alacağım. Biz çok mum aldık, yeter. Bence de size yeter. Şuradan ışık almak ister misiniz? Ben bunu alacağım. Ben de şu yıldızlıyı. Tamam şu ikisini de koyalım sepetimize. Başka bir şey yok zaten. Almayalım başka bir şeyden. Çocuklar ben bir yer biliyorum. Böyle hemen kenarda böyle fotoğraf çekinmek için bir yer. İşte oraya gitmemiz lazım. Gidelim mi? Evet anne, fotoğraf çekelim hem anımız oluyor. Evet doğru, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar biz de fotoğrafımızı çekindik. Gördüğünüz gibi sadece iki fotoğraf çıkartabildik. Çünkü köpüşle bir de çocukların fotoğrafını da çekmek istedim ama onların boyu kısa olduğu için fotoğrafta gözükmediler. Bir Chris'le benim bir de çocuklarla hepimizin fotoğrafı çıktı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da hemen sepete koyalım. Şöyle hepsini satın alacağız en sonunda. Çekim fotoğrafı falan da paralı çünkü. Çocuklar siz köpüşleri kucağınıza alın bakalım. Haydi anne. Evet arkadaşlar o zaman kasaya gidip fiyatımızı öğrenelim. Evet beyefendi şuradakilerin hepsi ne kadar? Şu kutu bir de bu sepet. Bakayım hemen hanımefendi. Evet maşallah hanımefendi çok güzel şey yapmışsınız. 20 bin lira. 20 bin mi? Ama yani abartmaya gerek yok Chris. Yani bu devirde 20 bin iyi, en azından 25 bin üstü değil. Tam çok fark yok ama yine de. Bankartla o kadar, ay kartta o kadar olduğunu düşünmüyorum çünkü. Evet bence de. Doğru mu? Yanlış. Ne kadar? 25.000 TL. 25 bin mi? Ya sen de yanlış söylüyorsun hanımefendi. 28.000 TL. 28.000 TL mi? Evet. Chris. Chris ben ödeyemem, sen öde. Hayır ben hiç ödeyemem. Sen öde Lili. Ya Chris sen öde işte, ben yapamam. Allah'ım bunlar yine başladı. Ver baba bana. Ver. Buyurun abicim. Sen parayı çek. Al küçük yavrucak. Tamam teşekkürler abim. Şöyle babacım buyurun. Allah'ım 28.000 lira sadece ek alışverişine mi gitti gerçekten? Allah'ım şaba yine bunlar alıyor gelecek değil mi? Evet ya. Gelecek biz kapanış yapalım. Bunlara karşı iş yapamayacaklar. Evet arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyoruz. İlk videomuzda gerçekten biz de çok heyecanlıydık. Neyse hepinizi çok seviyoruz. Köpüşler de sizi çok seviyorum. Öptük, bay bay. Bu arada kanala bizimle ilgili videolarla gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bye.